Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bize yöneltmiş olduğu bir soruya cevap arayacağız. Türkiye'de yatırım yapmak doğru mu? Türkiye'de gayrimenkul, ev, arsa, tarla almak doğru mu? Özellikle de içinde bulunduğumuz bu dönemde böyle bir yatırım yapılır mı? Beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımızın aslında bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemesi gerekiyor. Çünkü gelecekleriyle ilgili çok çok önemli fikirlerimi, bilgilerimi sizlerle paylaşacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere şu an Türkiye'de çok ciddi bir ekonomik kriz var. Faizler çok yüksek. Döviz çok yüksek. Özellikle faizlerin çok yüksek olması insanların nakit paralarını bankaya koyup her ay faiz almalarına neden oluyor. Tabii para faizde bankadayken de gayrimenkullerin, evlerin, arsaların, tarlaların satışı yok denecek kadar az. O nedenle evlerini, arsalarını, tarlalarını satacak olan insanlar piyasanın bu kadar kötü olması nedeniyle fiyatlarını 2 yıl önceye göre %50 neredeyse indirmiş vaziyetteler. Bu dönem özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için ev alma, arsa alma veya tarla alma dönemi. Özellikle büyük şehirlerde İstanbul başta olmak üzere Ankara, İzmir, Antalya gibi nüfusun yoğun olduğu yerlerde daire almak çok avantajlı. Çünkü bir yıl, 2 yıl önceye göre fiyatlar az önce de ifade ettiğim gibi yarıya düşmüş vaziyette. Şu an gayrimenkul, özellikle de ev ve arsa alma dönemi. Arsa fiyatları ve ev fiyatları ciddi oranda düştü. Çünkü insanlar nakitlerini bankada faiz alarak değerlendiriyor. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu evlerin ya da arsaların fiyatları en fazla 1,5 yıl sonra en az %50 artacak. Bu net. Çünkü insanların ev ihtiyacı, arsa ihtiyacı, tarla ihtiyacı hiçbir zaman bitmeyecek. Özellikle de büyük şehirlerde konut açığının sürekli artması, büyük şehirlerin Anadolu'dan, ücra yerlerden büyük göç alması, büyük şehirlere öğrencilerin, işçilerin, yabancıların yoğun bir talep göstermesi nedeniyle ev ihtiyacı daha da artıyor. O nedenle Ev sahibi olmak istiyorsanız şu anda ev fiyatları neredeyse dibe vurmuş vaziyette, ev alma zamanı. Alacaksın. Bak, satma zamanı değil, alma zamanı. Bununla ilgili olarak benim size tavsiyem, naçizane fikrim, mutlaka nüfusun yoğun olduğu yerleri seçin. Evler daha çok prim yapıyor ve bunun yanı sıra ulaşımın kolay olduğu lokasyonları, örneğin İstanbul'dan örnek vermek gerekirse bir metrobüs hattına, metro hattına yakın yerleri seçin. İstanbul'un artık yok uzak yeri, yakın yeri diye bir yer kalmadı. Her yer çarşı oldu. Anadolu'daki deyimle söylüyorum. O nedenle kenarda, kıyıda, köşede bir birikiminiz varsa Türkiye'de ciddi bir yatırım fırsatı var. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Altını çiziyorum. Ben düşüncelerimi paylaşıyorum sizinle. Hal böyle olunca özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu noktada adım atmalarında kendileri açısından, gelecekleri açısından büyük fayda var. İnsanlar bankaların vermiş olduğu bu geçici olarak bakın vermiş olduğu faizlere bana göre aldanıyorlar. Sürdürülebilir bir durum değil zaten bu kadar yüksek faizler. Ne altın, ne döviz, ne de faiz. Bir evin gayrimenkulün yanından bile geçemez. Siz yatırım yapmak istiyorsanız mutlak surette şu an dibe vuran bu evlerden almanıza fayda var. Zaten bakın değerli izleyicilerimiz, bu evlerin fiyatları yükseldiğinde şu an faiz geliri elde edenlerin en az 2 katı daha fazla para kazandıracak bu evler, arsalar. Bu nedenle bütçenize göre Türkiye'nin her yerinden, özellikle de kalabalık şehirlerden bu tür yatırımlar yapabilirsiniz. Bize bununla ilgili olarak özellikle sosyal medyadan yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız çok sayıda soru soruyorlar. Ne yapabiliriz? İşte şunu yatırım mı yapsak, şuradan ev mi alsak gibi pek çok soru geliyor. Hal böyle olunca bununla ilgili de bir video yapma gereği duydum. Ben sizin yerinizde olsam İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin kalabalık yerlerinde gözümü kırpmadan şu an dibe vuran bu evlerden, arsalardan alırım. Çünkü insanlar Türkiye'de özellikle nakitlerini bankaya yatırmış vaziyette, kimse bir şey almıyor. Dönem fırsat dönemi. Çünkü bankalardaki faizler düşmeye başlayınca ev fiyatları çok hızlı bir şekilde yükselecek. Yani arasında bir denge var. Şu an moda faiz ama hiçbir zaman bu evlerin modası geçmez. İnsanların ihtiyacı var eve.
O nedenle benim size naçizane fikrim, tavsiyem mutlak surette yatırım yapacaksanız gayrimenkule yapın. Şimdi arsa konusuna da gelelim. Kıymetli izleyicilerimiz, arsa yatırımı da yapabilirsiniz. Ancak arsa alırken çok dikkatli olun. Teknik bir sürü konu var. Bu arsanın imarı var mı? Tarlayı satıyorlar, arsa diyorlar. İmar demek buraya ev yapabilir misin? Ne kadar imarı var? Kaç metrekare ev yapabilirsin? Kaç katlı yapabilirsin? Bağımsız bir yer yapabiliyor musun? Buranın herhangi bir imar sorunu var mı? Yola gidiyor mu? Ya da yarın öbürsü gün burayla ilgili o belediyenin bir planı var mı? Bunların hepsini işi bilen bir uzmanla hareket ederek öğrenmelisiniz. Yani ben parayı verdim, arsayı aldım değil. Ev için de aynı şey geçerli. O nedenle güvenilir kişilerle adım atın. Özellikle Türkiye'deki bazı emlakçılara dikkat edin. Altını çiziyorum. Sık eleyin, sık dokuyun. Şunu net olarak söyleyebilirim. Eğer güzel bir yer alırsanız ev ya da arsa geleceğinizi kurtarır. Ömrünüzün sonuna kadar onun getirisiyle yaşayabilirsiniz. İyi bir yerde bir daire alırsın, çok iyi bir kiraya verirsin. Bu senin Almanya'daki emekli maaşından, Fransa'daki işte kira gelirinden daha yüksek olur. Bak net. Türkiye gerçekten fırsatlar ülkesi. Cebinizde birikiminiz varsa gözünüz kapalı iyi bir yerden ev alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz. Hiç korkmayın. Bak hiç korkmayın. En fazla 2-3 yıl bekleyeceksiniz en fazla. Almış olduğunuz gayrimenkulün fiyatı en az 2'ye 3'e katlayacak. Şu an fırsat zamanı. Aldın, aldın. Almadın. Hani hep bir hikaye var ya, işte bir zamanlar burası şöyleydi, keşke alsaydık falan deriz ya. Şu an o dönem işte. Keşke dememek için birikiminiz varsa mutlaka adım atın. Benden size naçizane tavsiye. Bununla ilgili olarak önümüzdeki günlerde özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için çok büyük fırsatları bu ekrandan sizlere göstereceğim, anlatacağım. Türkiye'de gayrimenkulle ilgili adım atmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız, geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız sadece bizim kanalımızda yayınlanacak ve sadece bizim kanalımızda görebileceğiniz fırsat evleri, fırsat arsaları ekranlarınıza getireceğim.
Evet, o nedenle bizi takip etmenizde fayda var. Önümüzdeki günlerde yepyeni videolarla özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için büyük fırsatları karşınıza getireceğim. Şimdiden yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımıza tavsiyem şu: birazcık bekleyin, bizi takip edin. Ben de geleceğe dair bir adım atmak istiyorum diyorsanız mutlaka ama mutlaka bizim videolarımızı takip edin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Geleceğiniz için adım atma zamanınız geldi diyebiliriz. Evet. Efendim, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.